Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Adacraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Öncelikle video başlamadan ne istiyoruz Mert? Bu video kaç like istiyoruz?
5000 like. Kardeşim 5000 değil lan. 5500 en az.
Bağır bağır, biraz daha bağır.
5500 adam ol lan.
İşte bu ya. <laughs> 5500 like bekliyoruz canlar. Geçen video...
Şimdi şu videonun şerefine.
Ah gene kıçıma vurdu.
Tamam.
Geçen videoyu 10.000, 11.000 miydi?
<laughs>
11.000 like atmışsınız canlar. Hepinize çok teşekkür ederiz. Abi.
Ha.
<laughs> Abi annen.
O ne lan?
Abi ahtapot var. Şunu
La bu tatlı bir şey lan.
saldırmıyor mu? Anne.
Yo.
<laughs> Abi ama bir şey diyeyim mi? Acaba ahtapot bacağı veriyor mudur?
Öğrenmenin tek yolu var.
Aha, ne verdi? Abi mürekkep kesesine ya.
Ya ne gerek var ona?
Neyse. <laughs> Şimdi canlar iki bölüm arasında ne yaptık? Bir. Mert gel gel. Ben sana göstereyim gel. Mert uyuyor tüm gün.
Hı. Benden habersiz yaptı by the way.
Ben burada çalışıyorum. Bak şimdi. Abi. Oturuyorsun buraya. Bak ben şuraya oturacağım, bekle. Bak buraya oturuyorsun.
Lan eşeği bağlamadık.
Neyse. Abi karşıda siren var.
Nerede? Yine mi lan?
Abi karşıda Abi ya şaka mısın sen? Neyse bak şimdi bak.
Allah belanızı, dur buradan oraya atamam. Hah.
Bak şimdi bekle bir. Biraz geri çekil, insanlar göremiyor. Bak şimdi bir gelsin. Bir balık gelecek misin artık? Heh geliyor geliyor.
Gelmiyor. Heh, geliyor.
Bak şimdi bak. Hop. Direkt şunun içine. Direkt.
Öyle bir şey mi var?
Evet önüme koydum bunu. Direkt içine alıyor. Üstüne attığın şeyler içine giriyor abi bunun. Acayip güzel. Kısa bir sürenizi alacağım. Size Dragon Storm Fantasy adında bir mobil oyun tanıtacağım. Oyunumuzun olayı ne biliyor musunuz? Oyun bir RPG oyunu. Gerek görselleri, gerek sesleri, gerek hikayesi de oldukça güzel. Oyunda 4 farklı klas seçeneği var öncelikle. Ve en güzel şeylerden bir tanesi şu. Oyunda ejderhalar var. Ejderha ruhlarıyla beraber yeni yetenekler açabiliyorsunuz. Yeni ejderhalar elde edebiliyorsunuz. Bunları savaş içinde kullanabiliyorsunuz. Ki savaşların görselliği de oldukça güzel. Ayrıyetten mesela oyunu oynuyorsunuz ama bir işiniz çıktı ya da atıyorum bir yerden ders çalışıyorsunuz. Oyunda oto savaş denen bir sistem var. Bu savaş sistemi sayesinde karakteriniz otomatik olarak savaşıyor ve bir bakıma listeden, yani o scoreboard denen bir kısım var ya oyunda. Oradan da geri kalmıyorsunuz. Kendinizi her seferinde geliştiriyorsunuz ve karakter cidden geliştiği çok belli oluyor. Aldığı ekipmanlar ki özellikle zaten bunu vurguluyorum, ejderhalarıyla beraber cidden bir fark yaratıyorsunuz oyunda. Açıklamalar ve yorumlar kısmında oyunun indirme linki olacak canlar. Oradan indirip oynayabilirsiniz. Abi ne yaptın <laughs>
Bir şey diyeyim mi? Ben buna çok güzel bir şey yaparım şu tam girişe.
Yap abi. Oo şekil durdu ha.
Bir de Mert uyuyor diyorsun.
<laughs> Abi canım gidiyor.
Bana da çarptı. Bana da çarptı.
Bu arada bak buraya böyle bir yerde yaptık. Burada oturup böyle jacuzzi'miz var abi.
Fark ettim, bu güzelmiş.
Ada hayatı dedik, jacuzzi'miz var. Nasıl? Güzel mi? Sıcak.
Ben bunu ısıtma eklerim ama.
Isıtalım abi bir ara.
Isıtma sistemini yaparım ben bunu.
Şimdi abi gel önce şu siren'ları bir indirelim. Tıkaça gerek yok herhalde. Zaten bunları öldürebiliriz. O kadar zor bir şey yok da.
Tıkaç.
Abi gene...
Lan.
Oha. Oha.
Bir dakika, ben buradayım. Ben buraya arttı az önce.
Abi ta nereden algıladı?
Aha çekiyor beni, bak bak tipe bak.
Geliyorum geliyorum, çek beni.
Senin kafana...
Gelmem lazım zaten.
Ay fazla vur. Abi çok vuruyor bu. Sen vuruyormuşsun ya.
Yo ben sana vurmadım.
Sen vurdun bana az önce.
Yo ben Siren'a vurdum.
Öl artık. Tamam. Oh güzel. Topla abi şu ganimetleri.
Gel gel.
Abi yine...
Bunlar çok hoşuma gitti ha. Bunları öldürmek çok zevkli.
Abi şimdi ne yapıyoruz? Bak.
Hı.
Bizim haritada yeni bir yer eklendi. Yağmalanmış köy diye. Nereye gidiyorsun?
Benim şey buraya geldi. Dur Javel. Hah.
<laughs> Mızrak da oraya gitmiş. Yağmalanmış köy diye bir yer geldi abi bize yeni. Güncellendi haritamız çünkü. Şimdi oraya gidiyoruz. O köyden malzemeleri toplarız.
Hop.
Bu bölüm biraz daha macera yaşayalım. Ama önce ne? Önce ne yapacağız? Malzemeleri boşaltacağız envanterdeki.
<laughs> Envanter dolu kalmasın. Bizde çanta var Allah'tan da.
Benim çanta dolu mu bu arada? Bir bakayım. Yok, benim çanta boşmuş. Hemen şunu bir boşaltalım şöyle.
Bizim sandıkları da bir yere taşımamız lazım.
Ya ben burada depolama yapmayı planlıyorum ya. Canlar size de soralım. Depolamayı eve mi taşıyalım yoksa bu ev sadece yatmak için bir yer mi olsun? Hani depolamayı eve taşıyalım mı? Onu bir söylerseniz çok güzel olur.
Bence dışarıda kalsın da şey ya. Bir ayar yapmamız lazım. Sandık düzeni lazım.
Ya lazım abi ya. Hani gene bozuldu. <laughs> Gene bozuldu buralar. Şimdi canlar bu arada demişsiniz abi şeyi kullan. Şu demir golem vardı ya, tek atan.
Hmm.
Onu kullan demişler ama o çok güçlü ya. O eğlencesi kalmaz o zaman.
Yani biz bu şeyleri az önce mesela sirenlerle niye şey yaptık? Savaştık.
Niye anlamı yok ki o zaman ya. Bir eğlenelim, bir maceramız olsun.
Yani.
Bu arada şu oltayı da şuraya atayım. Sonra abi gel yağmalanmış köyü ufak ufak. Yemeğin var mı bu arada senin? Aa, sinek var.
Yemek var. Nerede?
Burada abi.
O ne lan? Küçük o. Dur ben onu halledeyim.
Öldürebilir misin onu? Çok.
Çok küçük.
Acaba abi kelebek büyük.
Sinek mi o? Kelebek olmasın?
Aa!
Aha vurdum.
XP çıktı sadece.
Hiçbir şey düşmedi evet.
<laughs> Boşu boşuna öldürdü.
<laughs> Sana yemek lazım mı?
Gel abi. Burada... Efendim bende var, bende var. Üçlü mızrak yapım var mı?
Tamam bende var.
Var. Treasure lazım abi. Oo. O bu sıkıntı. Bu sıkıntı. Üçlü mızrağı sonra yaparız, gel. Gel abi şu.
Ben zırhlarımı giyeyim dur.
Giy abi zırhlarını. Şey, hayvanlarımızı alalım. Hop.
Hangi hayvan?
Şey, sen ayıyla gideceksin. Ben de şeyle.
Ha. Ayı sana saldırmasın ama şimdi.
Yok be, bir şey olmaz abi. Ayı bana...
Bir deneyelim onu.
Ben sana vurmazsam sıkıntı olmaz.
İnşallah. Gel bir deneyelim onu. Bakalım saldırıyor mu? Bir serbest bırakayım ayıyı.
Ben şöyle kırıyorum şöyle. Kırdım. Kırdım.
Bakalım.
Kırdım. Bin abi.
Gel bakayım şöyle.
Yok be, saldırmıyor.
Yok tamam güzel. Güzel güzel.
Gel abi gidelim.
Bekle. Tamam yürü.
Mert.
Hı. Lan. Hı.
Abi bu ne?
O ne? Aa sen varsın orada.
Cocktail. Bunu öldürsem ne veriyor içinden? Hop. Hiçbir şey vermedi.
Da benim ayı bir tık yavaş. Dikkat et.
<laughs> Abi o ayı baya sıkıntılı, ben söyleyeyim.
Ben şöyle yaparsam daha mı hızlı gelir acaba? Bir dakika. Çekil. Heh. Beni takip etsin. Gel. Beni takip bile etmiyor.
<laughs> Ayı kafasına göre takılıyor. Gel abi gidelim buradan.
Evet. Yarım sene sonra.
Lan!
Sorun yok, sorun yok.
Eşeğime vurma.
<laughs> Elim çarptı. Eşeğin mi? Ha bir de senin eşeğin oldu.
Abi benim eş. Abi hep sen mi kullanacaksın hayvanları ya? Biraz da ben de kullanayım.
Onu ben eğittim.
Abi bak gene.
<laughs> Elim çarptı. Yaprağı kırıyordum. Eşeğin kaç canı var? Bir javeline tek yer mi? Aa orada bir çatı var.
Abi ben geçemiyorum, ben geçemiyorum. Eşeği abi şey var mı sende?
Yolu açayım sana dur. Ne? Kayış mı? Var.
Hah süper. Şey yapalım, şu hayvanı bir bağlayalım buraya kayışla.
Al birini attım sana kayışlardan.
Bekle 2 saniye hemen.
Tamam. Yumurta buldum.
Şimdi nerede benim eşek? Lan eşek nereye gidiyorsun?
Burada.
Burada burada.
Gel buraya. Bağla sen. Gel buraya. Hop bağlan bakayım. Burada kal. Tamam canım benim.
Tamam.
Tamam canım benim.
İnşallah seni yerler.
<laughs> Gel abi gidelim.
<laughs>
Şeylerin var mı? Mızrakların, yayların falan uzak mesafe.
4 tane mızrak var.
Aa inek var.
3 tane okum var ama.
Abi.
İnek var.
Geomancer. Ne?
Aa bu ne? Bu ne?
Abi. <laughs> Dur.
Lan.
Bu bayağı sıkıntı. Vur şuna. Öl.
Tuzağı aldı bizi, Allah Allah.
Oo.
Zümrüt düşürdü.
Zümrüt. Yalnız abi o bayağı güzelmiş onun yeteneği. Ben size... Abi şey var. İskelet var.
Ne var?
Sakın o koyunu öldürme. O bana lazım.
Burada da iskelet var. Burada da iskelet var.
Tamam. İndirdim.
Aynı adamdan burada da var.
Abi mayın var dev golemden. Sen neredesin?
Hop. Ben mi? Burada iskelet iskelet öldürüyorum.
Abi yardım et, burada devasa golem var abi.
Gördüm gördüm, geliyorum.
Vur. Bir de mayın var, bir şey diyeyim mi? Patlarsa büyük ihtimal şey olacak. Bu koyunlar moyunlar telefon.
Hop.
Allah! Canım gitti çok fena. Abi çok vuruyor bu ya.
Aha.
Tamam.
Aha öldü.
Uf.
Ya bunda da kalkan var. Allah'ın cezası.
Abi bir de zıplıyor vurdukça. Abi bu ne? Yeter.
Kalkanın kırılacak artık, yeter. Heh.
Abi ne kalkanmış o ya. Dur şu evlerde bir şey var mı?
Koyun burada.
Bu ev boş.
Bakıyor. Aha bu değil, bu değil, bu değil.
Nasıl değil? Ne var orada? Gene mis.
İskelet var sadece.
Abi burada da kalkanlı var. Bir şey değil mi? Kalkan spam yapıyor bu.
Evet evet fark ettim. Noob ya bu.
Tamam indirdim. Demir kılıç. İdare eder yani. Çok da güzel denemez ama idare eder.
Heh öldürdüm.
Gel.
Aha kalkanını düşürdüm. Bak.
Düş. Versene. Oo abi çok iyiymiş.
Her tür kalkandan düşüyor ha bana da.
Yapımı var yokmuş bunun yapımı ya. Neyse. Bunu kullanmayacağım ben şimdi. Kullansam sıkıntı.
Süs olarak dursun.
Bu kadar mıymış burası? Güzel.
Abi burada at. Burada at var. Burada at var.
Hani?
Burada.
Annem atı var. Abi bunu şey yaparız.
Bir yavru var, bir büyük var.
İstersen dönüşte toplarız onları.
Olur olur. Burada daha kavga çıkacak gibi duruyor.
<laughs> Şimdi abi burada ne var? O tavuk var. Abi burada tavuk var abi.
Şurayı kapat. Gel. Orası dursun. Oraya sonra bakalım.
Tam orası aklımızda bulunsun. Şimdi burayı bir tam araştıralım abi. Ben şunu merak ettim abi. Gelsen bak burada değirmen gibi bir şey var.
Aynı elemandan burada da var. Bir saniye.
Nerede?
Hah.
Ana abi ben az önce buraya kapıyı açtım.
Kapalıydı.
Hiçbir şey yoktu. Gel abi. Oo bir şey diyeyim mi?
Bıçak buldum.
Bu, nerede? Aa ne elmas.
Burada. Tohum var burada da baya baya. Burada da şeker kamışıyla bambu var.
Topla abi, çöp çöp çöp. Oha. Abi tohum çıktı bayağı abi.
Alıyorum.
Bir şey diyeyim mi? Şeyde çok güzel olacak bunlar. Çiftçilikle uğraşırken.
Mümkün.
Sıkıntı yaşıyorduk zaten. Varil. Nice.
Şu şey tuşu çalışmıyor sanki.
Mert.
Heh.
Mert.
Hı.
Yukarı bir baksana. Spawner var abi.
Bir şey yok. Gözükmüyor. Aha. Ne spawner o?
Bilmiyorum, merak ettim. <laughs> Dur. Oraya ne?
Da şu şey tuşu çalışmıyor bende ya. Toplu kırma tuşu var ya.
Hadi ya.
Hı.
Abi bunun tepesine nasıl çıkacağım? Blok kıralım gel. Gel blok kır gel.
Bende blok yok.
Almadık değil mi blok yanımıza?
Ben kazma da almadım.
<laughs> Abi kazmayı niye almıyorsun ya?
Ne işime yarayacak? Ben maceraya çıkıyorum. Kazmayla ne yapacağım?
Dur böyle toplu kırayım hop.
Aha. Tamam yukarıya gitmedi.
Kardeş yarısında bağ ver ya.
Bloğum var benim yeterince. He. Ah.
Yarısında bağ veriver. Gel.
Ah yeter sana.
Hop. Abi şuradan çıkalım gel.
İnşallah çok güçlü bir şey değildir. Dur. Şöyle dikkatli çıkayım da.
Çıktım. Gel.
Hop.
Ne bu?
Bir dakika, ne çıkacak? Merak ediyorum. Armor Villager diyor.
Armored Pillager abi. Dur şu kıralım bir şunları bakalım ne çıkıyor. Ben merak ettim şimdi.
Bunu da merak ettim.
Oo, abi bu ne samuray gibi.
Bunlardan bir şey düşer mi acaba? Dur.
Vur şuna.
İn, düş aşağı. Düşmedi.
Ama canı yüksek bir şey değil mi sana? Zümrüt çıkıyor abi.
Ha. Tamam şunu kır.
Abi gerek yok ya. Zümrüt adada nerede <laughs> kullanacağız? Adada ticaret mi olur?
Şu da aşağı düşüyor. Dur. Acı çekişini izlemek istiyorum ben.
Abi ben acı çekiyorum. Öldür şunu.
Sen nasıl acı çekiniyor?
Abi tamam. Çok güzel. Bak garibi.
Gel düş de. Aa, ok atıyor.
Vuruyor ya.
Hala vuruyor ya. Dur.
Acıyı biz çekiyoruz yalnız ha.
Sen kimsin Allah Allah.
Oo. Gel bakayım buraya. Abi şimdi şu evleri tek tek bir araştıralım. Belki sandık mandık çıkar. Kaçırmayalım.
Bakayım.
Bura boş.
Boş.
Burada boş.
Bakayım. Bu evde bir şey var mı? Burada boş.
Aa yumurta. Hop süper. İşte burası ata. Aa abi burada şey var. Havuç sandığı.
Ne? Aa, burada sinek de var.
Havuç abi. Bayağı havuç elde ediyoruz. Tamam burayı gördük. Burada bir şey var mı? Burada boş.
Aa, bu tarafta da bir şey var. Gel.
Nerede?
Bak az önce boş dediğin yere gel. Hah.
Heh gel. Ne var abi burada?
Bilmem ki, bakayım.
Abi sandık var. Hop. Yumurta. Abi beleş yumurta.
Üstten de tavuk sesi geliyor. Bir dakika, bu ne?
Yalnız ben duymuyorum. Sen nasıl duyuyorsun oğlum onu?
Burada bir düğme var.
Abi ben kıracağım, merak ettim.
Bir dakika, ben bunun tepesine çıkacağım. Ben bunun tepesine çıkacağım.
Dur kırıyorum ben.
Kırma kırma dur.
Hop.
Kırma la dur.
Abi tavuk var tepede.
O zaman bura bildiğin farm. Hazır farm bura.
Abi ne yapalım biliyor musun? Bak bunu öldürmeyelim bu tavukları.
Evet in aşağı.
Biz burada araştırmaya devam...
O tuğlayı koy yerine.
Ben koyamadım. Tamam araştırmaya devam edelim.
Heh.
O sırada denk gelirse şey yaparız buradan. Toplarız gerekli malzemeleri.
Çok büyük ihtimal burası hazır tavuk farm. Biz burayı kullanalım.
Kullanalım abi. Ya, lazımsa abi.
O ne?
Mert.
O bu ne lan?
<laughs> Abi.
Arkası var, bir saniye. Bir saniye, arkası geçilmiyor. Cam var.
Geçilmiyor mu?
Cam var. Bak kırabiliyorum ama canı.
Abi o orası dur geldim.
Gel.
Oo abi. Aa ışık taşı.
Bir şey değil mi? Buraya çok güzel yer yapılır.
Abi güzelmiş buraya. Ne yapalım biliyor musun?
Hiçbir şey kırma bence.
Nether'a bir dahaki bölüm gidelim.
Hı. Bir dahaki bölüm. Çok erken değil mi?
Bir dahaki bölüm ya bilmem gidelim mi? Yorumlara yazsınlar bakalım. Gidelim mi gitmeyelim mi?
Burayı ben ne olarak kullanırım biliyor musun? Ben buraya kendime özel yer yaparım.
Ha. <laughs> Gel abi gel.
Hiç umurumda değilsin sen. Ben kendime özel yer ama çok güzel yalnız.
Abi burada zombi var. Kafana vururum. Kafana vururum.
Lan bir şey olmaz. Biz o kadar pillager öldürdük. Bu ne?
<laughs> Bunun içi boş mu?
Burada da bir ev var. Bak, bakmışız.
Buraya bakmışız. Abi şurada bir ev var.
Ha şu.
Şu var. Allah senin etmesin.
Aha o. Görünmez oldu. Oha. Sandık var. Lan sandığı almadım, sen bakarsın.
Abi. Lan Creeper. Creeper nasıl çıktı oradan?
İçeriden bana bir şey. Burada görünmez bir şey var. Ha.
Nerede o?
Görünmez buranın içinde. Ha gitti. Öldü mü?
Sandık var abi. Oy. Çok yağmacılar var ya.
Ya öldü ya bir yere kalktı.
Abi Reaper aldım ben. Reaper bende.
Bu bayağı hızlıydı yalnız. Dur boş şeyleri şuraya koyayım ben.
Abi şey çok acayipti ya. O Creeper attı sana doğru, videoda görmen lazım. <laughs> Üstüne tükürdü resmen senin.
<laughs> Allah Allah ya.
Abi şimdi ben burada gezerken inek minek gördüm. Ne yapalım biliyor musun? Ben eşeği geçici olarak burada bırakayım ya da onun üstüne bineyim.
Hı.
Evimize taşıyalım abi inekleri. Şimdi tavuk zaten yumurtayla buluruz. Onda sıkıntı yok da.
Benim aklımda şey var aslında.
Hı.
Bura baya baya kullanışlı bir yer.
Evet.
Bence ileride Raymay yapıp buraya yol yapabiliriz.
Olabilir abi, medeniyet getireceğiz dedik.
O daha mantıklı. Kendi köyümüzü kurarız zaten.
Bir şey diyeceğim. Eşeğimi kaybettim. Ha buldum.
Nasıl kaybettin?
Buldum buldum buldum.
Ya hiç de sahip çıkmıyor ya.
<laughs> Abi şimdi ne yapalım biliyor musun? O inekleri biz bir evimizin oraya getirelim.
Hepsini mi?
İki tane getirsek yeter. Çiftleştiririz zaten.
Zaten.
Hop ben birini aldım.
Neredeler?
<laughs> Abi. <laughs>
Onları biz eve götürelim.
Yol açayım derken kılıcım kırıldı.
<laughs> Oha, demir setli zombiler var.
Ya daha ye... Oha oha. Dur. İnek.
Bunlar bayağı güçlü olacak gibi duruyor.
Burada kal, sakın gitme. Vur şunu kafasına. Abi yalnız bir şey diyeyim mi? Bak harbiden ada her geçen gün bir acayip hale dönüşüyor. Ben rahatsız olmaya başladım bu durumdan.
Ciddi ciddi abi. Ki böyle kapalı bir alan yapmak zorundayız artık.
Abi şimdi şöyle bu inekleri falan şuraya bir sabitleyelim. Ben alttakine sabitledim. Eşek çok önemli değil şu anda benim için. Onu sabitlemesem de olur. Zaten buralar <laughs> takılır o kafasına göre.
Onu ayının olduğu yere koysana.
Kapatalım mı onu? Ayıyla beraber.
Hı. Evet.
Abi şeye yazık olur. Eşeğe yazık olur. Eşek ayı pataklar onu.
Bence de. Bence bir şey yapmaz ya. Benim ayım evcildir. Gel koçum.
Olsun abi, ben onun riskini alamam. Senin ayıya güvenmiyorum ben.
Ya benim ayı sana çok güveniyor.
<laughs> Abi şimdi şuradan kendimize bir çit yapalım.
Gelin, benim ayı bir tık daha hızlı olsaydı daha güzel olabilirdi.
Senin ayı yani yavaşlıktan dolayı ayıyı geride bıraktın ya, o biraz sıkıntı oldu.
Hı.
Abi şimdi inek için ben direkt şunun arkası düşünüyorum abi. Direkt şuraya inekler için bir alan yapalım gel.
Hı.
Tavuklar zaten bir bloğu da sıkıştırsak yeter.
Tamam olur.
Onlar çok büyük bir <laughs> sıkıntı yaratmaz. Ama inekler büyük. Onlar için bir alan lazım.
Oğlum benim ayı savaşmıyor.
Nasıl savaşmıyor?
Baya baya yanımda Creeper öldürdüm, hiç umurunda olmadı adam.
<laughs> Garibim ya. Abi.
Ne garip ayısın lan sen. Benim koruman lazım senin.
Şimdi dur bir çit kapısı yapayım ben hemen şuraya. Hop tamamdır. Bunu da koymadan önce inekleri taşıyalım gel.
Geliyorum.
Ayı bana pek hoş bakmıyor yalnız.
Yok yok, o bir şey yapmaz.
Ben onu söyleyeyim.
Korkma abi, ısırmaz.
Abi şu renkli inekler niye bu kadar çok olmaya başladı burada?
Bilmiyorum da ben onlardan da getireyim iki tane bence.
Ondan da getirsene bir tane. Moobloom'a benziyorlar. Belki şey onlardan süt falan elde ediliyordur.
Tamam, onları bir bana ver.
İsimlerini bir öğrenelim onların. İsimlerinden şey öğrenebiliriz. Dur bir çekil kere.
Tamam. İşte kapısını yap.
Hop. Adı neydi onun?
Bakayım. Yanına gitme.
Kov.
Bunun üstünde çiçek var.
Dur dur buldum. Buldum. Abi bir işe yaradığı söylenmiyor. Tropicraft modu ekliyormuş mesela onu.
İsmi Cocktail.
Acaba süt falan sağılabiliyor mu ondan ya? Bir denemek lazım dur.
Bilmiyorum ki. Şunu al, sen de diğerini getir.
Tamam dur şey gerek yok şu anda ya, dur şey yapacağım.
Hah.
Mutfak malzemeleri topladık ya oradan bir bakıma. Onları evimize bir koyalım.
Ha. Olur. Ben de geliyorum.
Evet şimdi abi akasya dolaplarımız şöyle şöyle ve şöyle. Şuraya bir soba. Sobaymış bu.
Soba mı? İyi bari.
Ben buna fırın sandım.
Hava soğuk olmaz.
Sobaymış bu. Varillerimizi şöyle yerleştirelim. Hop hop. Güzel.
Varilleri şey koyacağım. Bak şunları koyuyorum.
Kesme tahtasıyla bıçak. Efendim?
Varilleri şunları koyuyorum.
Abi çok... Allah kıçım. Abi üstü...
Lan bunun üstüne gelince yanıyor mu?
Evet.
Ama can gitmiyor.
<laughs> Abi demir zırhı var. Bir zahmet gitmesin.
Can gitmiyor da zırh kırıyor. <laughs> Zırh kırıyor ama.
Bir zahmet gitmesin dur. Şimdi bir de tavuklar için ben bir tane küçük alan yapacağım. Sonra onları büyütürüm ben orada. Abi bu inek acayip gözüküyor ya. Pek güven vermiyor bana, dürüst konuşacağım.
Hı.
Sanki bir sıkıntısı olacakmış gibi.
Allah.
Abi.
Heh.
Hiç tavuk çıkmadı.
Ne?
<laughs> 9 yumurtam vardı.
Bakayım, bende hiç yok.
Hiç yok mu sende?
Hı.
Ya yazıklar olsun sana ya. Abi bir dakika.
Bunu orada burada atıyordum.
Bunda bu çiftleşiyor mu? Çiftleşmiyor.
Şu dolabı alsana. Dolap attım sana.
O zaman şöyle yapalım. Bu dolap şurada olsa bunları şey yaparız. Eşyaların deposunu kullanırız. Şey çok güzel. Şimdi ne tohumları gelmiş? Abi kivi tohumu var.
Hı.
Water chestnut.
Hı.
Spice leaf. Bir de agave.
Aga be.
Agave. <laughs> Agave ne işe yarıyor acaba? Dur. Havuç da geldi. Abi bir şey diyeyim mi? Yemek sıkıntısı bir bakıma çözdük kendimizde yine.
<laughs> Ben bir süredir çözmüş durumdayım zaten.
Abi ben açayım. Onu ne yapacağız?
Orman şeylerinden 30 tane var. Ekmekten 27 tane var.
Aa, chickpea diye de bir şey var abi. Chickpea.
Ne işe yarıyor?
Bilmiyorum. Ama güzele benziyor.
Yap.
Şimdi canlar, <laughs> geçen bölüm bizim Mert'le ağzımızı dağıtmıştınız.
<laughs>
Abi biz o yukarıda bir sandık varmış, almayı unutmuştu onu kedi heykelinde.
Abi demir goleme şaşırırken o sandığı nasıl düşünelim ki biz?
<laughs> Demir redstone. Şimdi bak yorumlarda yazıyor. Şimdi şey anlama, böyle düzeltiyor gibi anlama.
Ne olsun, ne farkı var?
Yorumlarda yazıyor abi işte demir golem değil redstone golem falan. Oraya bir gideceğiz canlar şimdi. Oradaki sandığı almadık biz. Dedik videoda alırız. İnsanlık hali. Çünkü orada golemle uğraşmak da aklımıza gelmedi ki o. Abi yine Siren.
<laughs> Yalnız oraya ışıklandırmamız lazım. Orada yine Siren spawnlanmış.
Abi harbiden. Abi yine aldı beni.
Lan ya dur, etkisini almak artık hoşuma gidiyor.
Of.
Yemin ediyorum bak.
<laughs> Abi ya.
Savaş çıkıyor ne güzel.
Oha, adam mızrağı gelişine fırlattı. Dur.
<laughs> Umurumda mı?
<laughs> Çık şuradan yukarı. Hadi. Abi vuracağım bir tane artık.
Şöyle.
Ya abi.
Bir tane vurursan kurtuluyoruz zaten direkt.
Acayip vuruyor bu.
Allah, o nereye gitti lan o?
Abi ekran pavyona döndü.
Evet evet, fark ettim onu.
<laughs>
Gel lan gel. Aa, ben bunu çok hızlı kestim yalnız.
Hop tamam. Abi bir tane daha geldi.
3 tane mi 4 tane mi ne öyle bir şey vardı.
Abi göremiyorum ki.
Yalnız başlardan daha kolay oluyor artık ha, kılıç falan dolayısıyla.
Alıştık ha.
Aa, öldürdüm.
Abi bir tane daha mı var?
Galiba. Ama nerede?
Ekran şu anda pavyon modon.
Bende de. Dur bakayım, yukarıda mı? Yo değil. Aa gördüm.
Nerede? Abi ya.
Allah!
Oha. <laughs> Sakin oğlum.
<laughs> Sinir oldum ya, yeter. Bırakın peşimizi lan.
Hop. Hop. Tamam. Öldürdük sanırım. Yo, ölmedi. Oh be.
Tamam biliyorum çok <laughs> tamam biliyorum çok çekiciyim ama siz de beni çekmeyin ya.
Mert.
<laughs> Ne var?
Mert abi burada bir şey var. Ne bu?
O ne lan? O niye öldü?
Ana.
Ya yılan balığı mı?
Ay yapışıyor. Yapışıyor bu.
<laughs> Lan yine yapıştı.
Mert.
Hah.
Of.
Bakayım. Raw eel meat. Bu ne? Alsana bir şunu.
Ver bakayım.
Bak.
Yemektir abi %90 o ya. Aynen yemek bu. İyi güzel, iki açlık geliyor.
Tamam yeriz biz onu. Kaplan var. Kaplan mı? Bu, neydi bu?
Ne bu? Kaplan abi bu, kaplan kaplan.
Kaplan işte.
Bir şey diyeceğim. Aa, oturdu. Buna saldırmıyordur ya.
Evcilleştirebiliyoruz mu lan acaba?
Selam. Nasılsın?
Doğada bir kaplan gördüm ve saldırmıyor mu diyorsun?
Nasılsın? 23 canı var yalnız ha.
Saldırmıyor.
Aa.
Sağ tıklarsam eğitilmiyor. Buna ben balık versem. Aa, aa!
Ne oluyor? Abi bana saldır.
Saldırıyor, saldırıyor.
Abi. Abi bu ne? Gözlerini kırmızı yap.
Ay bunlar çok güçlüdür. Çık çık çık. Aa, öldüm.
Abi.
Geliyorum yine.
Abi kendine çekiyor bu.
Abi saldırmıyordu onlar.
Oha. Mert.
Mert! <laughs>
<laughs> Avına hazırlanan kaplan gibiymiş. Ondan saldırmıyordur.
Abi o nasıl saldırdı gördün mü sen? Abi bir şey değil mi? Javelin'in bende.
Ha, <laughs> olabilir, ben bayağı uzağa attım bir yere.
Abi bak bak yine orada bak.
Ah bak şurada.
Kafana vur.
Allah. Ah tek yedi.
Peki. <laughs> Abi o nasıl atlıyordu üstüme?
O kadar indirmişiz ki canım. Ben çok korktum, bir anda üzerime koştu. O saldırmıyor dedik ya. Saldırmadığı kısımda şey yapıyormuş sanırım. Avına hazırlanıyor cidden.
Abi bir şey diyeceğim, daha fazla vardı. Ne oldu onlar? Yok oldu galiba.
O, aha şurada.
Ne?
Yo o ne?
Ünlem çıktı.
Kızılderililer var gel.
Abi?
Kızılderili mi neydi bunlar?
Abi geliyor.
Lan lan. <laughs> Tipe bak, bağırıyor kote kote diye.
Ya abi ya. Bu ne biçim şey?
Lan bunlar ne böyle?
Bu da kalkan yapıyor. Abi. Mert yardım mı etsen abi?
Edeyim.
Hadi. Abi.
Bak bak bana bak. Bir dakika bana bak. Hazır mısın?
Ne? Abi.
<laughs> Bu direnç veriyor.
Efekt veriyor maske.
Direnç veriyor.
Abi çok iyi.
Vursana bir defa bana.
Dur şöyle bak, buna vuruyorum. Hop.
Onunla vur. 4 can hala çok gidiyor.
<laughs> Abi burada da var kabile.
Bak bu mu daha iyi bu mu?
Burada da var kabile. Ya abi yine mi ya?
Şey kaskı daha iyi. Oğlum bunlar niye bu kadar fazla bu sefer?
Şey var. Yine golem var kulenin tepesinde.
Yine mi golem var?
Kıçına kıçına vur.
Orası galiba bizim o heykeli yıkmamız lazım galiba ya.
Abi.
Sürekli spamlanıyor.
Sıkıntı iş ya. Ben iyice yoruldum yani. Okun var mı senin?
O da baya baya tehlikeli oluyor her gün. Ne? 5 tane var, 3 tane.
Okun var mı senin?
5 tane var, 3 tane de javelin var yeter.
Abi yine gardiyan var. Yine gardiyan var.
Nerede? Allah'ın cezaları. Bunlar daha farklı ama.
Ama bunlar şeydeki köydeki gardiyan.
Ha.
Oha.
Abi bir şey diyeceğim. Gün geçtikçe şeyleri değişiyor. Özellikleri değişiyor hepsinin.
Abi bak vururum sana.
Ben mantığını çözdüm. Neyse bunlar daha kolay. Diğeri daha zordu dur.
Abi diğeri ağzımızı burnumuzu dağıt. Aa arbalet çıktı. Dur. Şu tepedeki golemi indirebilirsem.
Arbalet iyi. Yine aynı şekilde aşağı düşmedi.
Yok abi. <laughs> O geçen sefer çok saçmaydı.
<laughs> Dur. Bak şimdi bak bak nasıl tutturuyorum bak.
Yardım. <laughs>
Biraz daha şöyle atmak lazımmış. Tamam. Bak. <laughs>
Abi efsane ya.
Javelin bitti. Ya bir dakika. Kimsin lan sen?
Abi düşme aşağı, dikkat et.
Ben daha yukarı çıkamadan öleceğim bu arada.
Abi son okum.
Son bende de bir tane tek var.
Geç. Aa, oha bunu atla okta alamıyorum.
<laughs> Üstteki sandıkta güzel bir şey olsa bari. Bu kadar uğraşıyoruz.
Abi <laughs> bir şey diyeyim önceden hani şey yani.
Abi. Abi selamun aleyküm.
Yaptığımız savaşı bir daha yapıyoruz şu anda. Lan yavaş.
Aa, aa.
<laughs>
Tamam vurabiliyormuş hala.
Kaç canı var? İyi öldürmüşüz abi neredeyse bunu.
Az kaldı az.
Öldü. Aa taş çıktı içinden. Heh.
Saç için mi o kadar savaştık?
Abi burada elmasları da almamışız biz.
Nasıl ya? Almamış mıydık?
Gözleri elmasmış bunun. Dur.
Ha.
Abi. Tackle box, gold hook, diamond crystal upgrade. Aa köpek yatağı var. Domates var ve kemik var. Balık kemiği.
Köpek yatağı var ama bir şey eksik. Aha kaplanlardan biri burada.
Abi hamam böceği de var burada.
Öldü. Ölmedi. Bu beni yerime sabitliyor.
<laughs> Dur geliyorum abi.
Öldürdüm.
Ölme sakın.
Öldürdüm öldürdüm.
Öldürdün mü?
Hı.
Tamam o zaman gel eve geçelim.
Bunlar çok güçlü ya. Aa, bir tane daha var. Gel lan buraya.
Abi sen neredesin? Ben çok merak.
Uyuyor. Aa, kaplan uyuyor.
Dur.
Uyuyabiliyormuş.
Uyuyorsa saldırma. Uyuyorsa saldırma dur.
Yok, çoktan saldırdım. Çok geç. Kendine çekip çekip duruyor. Ya, bir kalp.
Sen neredesin?
Ben mi? Şu sirenlerle savaştığımız yerdeyiz.
Oraya nasıl gitti onlar?
Yerdeyim daha doğrusu. Bilmiyorum ki, suyu geçmişler. Hani kaplanlar suyu sevmezdi?
Abi yalnız sular tehlikeli olmaya başlamış. Her yerde şey var. Yapışkan balık.
Biliyorum biliyorum. Etrafı ışıklandırmak şart ya.
Creeper!
Creeper'dan mı korkuyorsun? O kadar şeyle savaştın.
Yağmalanmış bir köy vardı, onu hallettik. Hatta şuradan şunu bir ayarlayalım. Yağmalanmış köyü de hallettik. Tamam. Şu anda 3 tane şey hallettik abi bölgeden. Geri 1, 2, 3, 4, 5.
<laughs>
5 tane var ki bizim ekip her bölüm yeni bir şey eklemeye çalışıyor haritaya ki güzel oluyor. Yani gene bayağı bir maceramız olacak canlar. O zaman bu video bu kadar. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.